Herkese merhaba. Bu videoda izlediğim en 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 iyi dizi olan, ismini sonra söyleyeceğim bu diziyi anlatacağım size. Bu bir mini dizi aslında. Mini series diye geçiyor. Konusu ise suç, dram ve gizem. IMDb puanı 9.1. Mini dizi olduğundan bahsetmiştim. Toplamda 12 bölümü var sadece. Ve bu dizi ülkenin gerçeklerini yansıttığı kadar bazı noktalara da parmak basıyor ve bunu kurgunun içinde yapıyor. Suç dizisi olduğundan bahsetmiştim. Normalde hiç sevmem bu tarz şeyleri. Cinayettir, işte hapishaneli, işte böyle suç vurmalı, kırmalı şeyleri. Çok fazla gördüğümüz için artık bıkkınlık geldi. Normalde bu tarz şeyleri kendi seçimimle izlemem. Bu dizide sahne çekimleri falan çok güzel. Mesela gün doğumunu, gün batımını çok güzel yakalayıp çekmişler. İstanbul manzaraları mükemmel. Çok güzel açılar var filmde. Yani sinematografi çok iyi. Oyunculuk bence güzeldi. Zaten oyuncular da tescilli oyuncular. Aynı zamanda gerçekçilik vardı. Boş boş uzatmak yoktu. Ne demiştim? 12 bölümdü dizi. Normalde yani Türk dizileri kaç? 100 bölüm, <laughs> 80 bölüm, 70 bölüm. Bir sahneyi bir bölümde anlatırlar falan. O tarz bir durum yok. Aynı böyle yabancı dizi statüsünde olan bir filmdi. Yaklaşık bir saat bölümleri var. Sahneler çok akıcı, sürükleyici. Hiçbir noktada sıkılmıyorsunuz. Ve 12 bölüm olduğu için de böyle tadı damakta kalıyor. Hatta her şey son bölümde bir araya geliyor. Normalde nasıl olur? Hani bir olayın olması için bir sürü bölüm onu ertelerler. Ne olacağını biliriz, bir türlü olmaz falan Türk dizilerinde. Hiçbir karakter asla ölmez değil. Ana karakterlerimizden bir tanesi ölüyor mesela. Neyse, daha da uzatmadan dizinin ismini söylüyorum size. Dizinin ismi Şahsiyet. Bunu herkesin izlemesi gerekiyor. Daha fazla bilinmesi gerekiyor. O yüzden ben de anlatmak istedim size. Bununla ilgili hani konusu hakkında hiçbir şey bilmeseniz daha iyi. Çünkü böyle git gel tekniğiyle anlatılıyor. Bir anda başa dönüyor, sonrasında ilk başta mesela sondan başlıyor. Bir olay olmuş. Olayın sonucunu anlatarak başlıyor. Sonrasında olayın başına dönüyor. O günün başına dönüyor. Bu tarz bir anlatım tekniği işlenmiş dizide. Yani 12 bölüm olması aslında her şeyi güzelleştirmiş. Uzasaydı belki de sıkılacaktık. Hani her şey böyle sapa saracaktı falan. Farklı karakterler girecekti. O bir dizinin böyle bütünlüğü olur ya, sadeliği. Hep deriz ah ilk başlarda güzeldi bu dizi ama şimdi kötü oldu. İşte o ilk başlardaki güzelliğini hiçbir zaman bozmamış bir dizi bence Şahsiyet. Oyunculuklar güzel, süperdi. Kargo diyecektim. Kurgu mükemmeldi. Böyle hani bir anda bir şey oluyor ve çok güzel bir şekilde hikayenin içinde anlatılmıştı bu.
Merhaba. Şu an gece ve ben videonun editini, düzenlemesini yapıyorum. Müziklerden bahsetmeyi unutmuşum. Bunu şu anda fark ettim ve yani nasıl oldu bilmiyorum. Dizinin müzikleri tam bir masterpiece. <laughs> Yabancı kelime kullanmayı sevmiyorum ama mükemmeldi yani. Ekrana da ekleyeceğim, görürsünüz orada. Şimdi editi yapıyorum ve unutmuşum. O yüzden bunu araya eklemek istedim. İyi izlemeler. Beni en çok etkileyen şey bu kadar güzel bir kurgunun bu kadar güzel işlenmiş olması, çok fazla uzatılmamış olmasıydı. Hani 12 bölüm aslında bir dizi için ne kadar yeterliymiş ben burada onu gördüm. Normalde izlediğim diziler hani sezon sezon benim. Birinci sezonda 20 bölüm, ikinci sezonda 20 bölüm, o tarz şeyler. Sonuçta Küçük İskender de doğru demiş yani bu konuyla ilgili. Hemen açıp okuyalım. Az ve ender olmak da önemli bu konuda. Şehrin her yanını milyonlarca kelebek bassa, yolda yürürken yüzünüze çarpsa bir sürüsü, oranıza buranıza kaçsalar. Bakalım sevecek misiniz kelebekleri bu kadar çok? Sevecek misiniz bu kadar çok eğer çok bölüm olsa, ağzınıza burnunuza kaçsa? <laughs> Çok troll bir video oluyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Aslında çok beğendiğim bu diziyi sizinle paylaşmak istedim sadece. Ama gerçekten o kadar çok sevdik ki 3 günde falan bitirdik herhalde. Her gece 2-3 bölüm izleyerek. Ben bir de şöyle bir insanım. Böyle bir şeye başladım mı bir diziye mesela bitirmeden duramam. Bazen sıkıntı yaratıyor bu durum. <laughs> Okul döneminde çok sıkıntı yaratıyordu. Aynı bu dizide de aynı şey oldu. Direkt başlayınca ve sevdiysem bir diziyi onu bitiririm. Bu diziyi de hemen bitirdim ve aslında yeni bir dizi sayılır. Fakat hiçbir yerde görmüyorum yani reklamı falan yapılmıyor. Şu anda televizyonda izlediğimiz dizilere bin basar bir dizi. <laughs> Eğer ulaşım imkanınız varsa bu diziye Blue TV'de yayınlanmıştı en son. Ama internette belki vardır, bilmiyorum, bakmadım. Bulun, izleyin. Yani bu diziyi izlemeniz <laughs> gerekiyor. Eğer böyle bir şey arıyorsanız, bir izleyecek bir dizi arıyorsanız, kaliteli bir şey istiyorsanız, ailenizle de izleyebileceğiniz bir dizi aynı zamanda. Odaklanılabilecek bir dizi. Hatta siz odaklanmasanız bile sizi çeken bir dizi. <laughs> Çok fazla uzatıyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Şahsiyeti tanıtın, izleyin. Zaten izledikten sonra seveceksiniz büyük ihtimalle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.